Şu atı görüyor musun? Yılkıdan devşirmişler. Ehlileştirmeye çalışırlar. Ama bu at dizgine gelmez. Ahıra sığmaz Rıfat. Alışmış vahşi kırlarda dört nala koşturmaya. Alışmış güneşi doğuşundan batışına şahit olmaya. Alışmış şırıl şırıl akan derelerden sulanmaya. Şu ufacık ahır, şu küçücük yalak yetmez ona. Bu at ehlileşir mi Rıfat?
İnsan insan derler dayı. İnsan neden yapar bunu?
İnsan içinde o vahşi at gibi bir asiyi taşır. Nefs derler adına, bildin mi?
Ehlileşmez mi o at? Hep dolu dizgin gitmek mi ister?
Marifet bu ya. İnsan içindeki o vahşi nefs atını ehlileştirene binek olur. İnsanı alır, sefillerin en sefilinden yücelerin en yücesine çıkarır. Atını ehlileştiremeyeni de yücelerin en yücesinden alır, sefillerin en sefiline, esfeli sefiline indirir. Selamun aleyküm Adem ağa, kolay gelsin.
Ve aleykümselam. Sağ ol Ciritçi Abdullah. Hoş gelmişsin.
Hoş buldum, hoş buldum. Mevsimler geçiyor ama senin tarlanda hiç iş bitmiyor. Maşallah. Oğullarınla beraber çalışıp duruyorsun.
Bitmez Ciritçi Abdullah. Bitmesin de. Onlar boşta kalırsa yota yobazlığa gider. Boş insan şeytanın tarlası derler.
Bu delikanlı insanı sorar bilir misin? Nedir insan? Ne söyleyebilirsin ona?
İnsan bir muammadır Ciritçi Abdullah. Ademoğlu bir muammadır.
Peki bu muammanın hamuru nedir?
Hamuru cahillik,
Mayası nedir?
mayası nisyan,
Peki ateşi nedir?
ateşi nankörlük.
Peki ya fırını?
Acıdır Ciritçi Abdullah. İnsanoğlunun fırını acıdır, elemdir, kederdir.
Pişince ne olur?
Kainat olur. Bu ufacık bedenin içinde sonsuzluğa açılan kapı olur.
Çamurdan yaratılmış bu varlık, insan denen bu canlı niye var? Neden varız? Cevabını bulabildin mi?
Görmek için varız. Şahitlik etmek için varız. Görmek, bilmek, bulmak, tanımak için varız. Görmek gözle değil, hisle. Bilmek lafla değil. Önce akıl, sonra kalple. Bulmak ise nasip işi Ciritçi Abdullah. Çok az insan bulur Yaradan'ını. Çok az insan tanır onu. Görmez ki içinde ondan izler, işaretler var. Görmez ki şu koca kainat ondan nişanlar taşır. Görmek bir nasip işidir Ciritçi Abdullah. Görmeyi göze verirsen o ancak görmek istediğini görür.
İnsan insan derler dayı. Peki görünmeyene ne derler?
Hazine derler. Herkes görebilseydi hazine olmazdı.
Sağ olasın Adem ağa. Kolay gelsin sana, çocuklarına da.
Sağ ol Ciritçi Abdullah. Ayağına sağlık.
İnsan insan derler dayı.
İnsan güneşi yetirebilir mi sevdiğini?
Yetirir. Yetirir ama oradan dünya sızdıysa o başka. Dünya sızmış oradan. Kalp boşluk kabul etmez dediydim Ciritçi Abdullah. Kalp boşluk kabul etmez. Dünyanın nereden gireceği de hiç bilinmez. Bir tutam dünya bitirir adamı. Bir tutam dünya. O kızın gözlerinden dünya sızdı. Sen ona güneş yetiremedin. Yetiremedin.
İnsan insan derler dayı. İnsan olan bu yükü nasıl taşır?
Bununla.
Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.